Tamam. Başladık.
Değerli spor severler, hepinize merhaba. Bugün Denizli'de düzenlenen 30 Ağustos Zafer Kupası turnuvasında ikinci maçımızda Nilüfer Belediyesi Görme Engelliler Spor Kulübü ile karşılaşacağız.
Ben bir inceleyip geliyorum.
Yanımızda Mehmet Aslan var.
Yayını ben bir inceleyeyim. Benim
Bugün maç anlatımında sizlere yardımcı olacağız. Takımımız son hazırlıklarını gerçekleştiriyor. Tek devrelilik usulüne göre oynanan turnuvada takımımız sabah oynadığı maçta Anka Görme Engelliler Spor Kulübü'ne karşılaştı ve mücadele 11'e 1 Anka Gesk'in üstünlüğüyle tamamlandı. Günün ikinci maçında ise biraz sonra Nilüfer Belediyesi ile karşılaşacak takımımız. Yeşil pembe formasıyla mücadele edecek.
Evet kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar tekrar. Bugün 28 Ağustos 2024. Türklerin Anadolu'ya girişinin 943. yıl dönümü, Malazgirt Fethi'lerinin yıl dönümü şerefine düzenlenen Zafer Kupası Golbol turnuvasındayız. Sabah maçımız az önce Alperen ifade etti. Şimdi Nilüfer Belediyesi var. 29'unda sabahleyin Yeni Mahalle, öğleden sonra Uşak, Cuma günü ise Denizli Yukatel'le maçımız var, değil mi?
Evet, doğrudur.
Bu şekilde tamamlanacak maç.
Ve Maç başlamak üzere. Takımımız 1 numaralı bölgede Songül, 3 numaralı bölgede Kübra ve 5 numaralı bölgede Şevval ile oynayacak. Ve mücadele başlayacak. Maçın hakemi Aybüke Yaprakçı. Son hazırlıklar tamamlanıyor.
Sanırım sağımızda <clears throat> Isparta, solumuzda Nilüfer var.
Isparta Gesk takımı yer alacak. Centilmence bir maç geçmesini temenni ediyoruz. Kazananın dostluk olduğu. Takımlar son hazırlıklarını gerçekleştiriyor. Ve maç başlayacak. Nilüfer Belediyesi'ndeki oyuncular sularını içti. Evet. Müsabakanın hakemi maçı başlatacak.
Isparta başlıyor.
Kübra verdi Şevval'e. 3 numaralı bölgeden atışa çıkacak. Bravo. Çok güzel bir kurtarış imza attı Şevval. Yolladı. 5'e giden top. 5 tane atışa çıkacak. Harika bir defans. Blockout. Şevval'e top. Şevval atışını gerçekleştirdi. Blockout'ta çıktı top. 1 numaralı bölgeden atışa çıkacak Nilüfer Belediye oyuncu. Bravo. Harika. Şevval. Top Ebu Bekir'de. Ebu Bekir. Songül direkt dibinden. Top Songül'de. Songül birden atışını gerçekleştirdi. Çapraza doğru Beyazıt.
Atışa çıkacak şimdi. Harika bir savunma daha. Tabii Nilüfer Belediyesi'ndeki oyuncular birinci ligde mücadele eden milli takımımızın parçası oyuncular. Şevval'den bir atış. Ebu Bekir. Bravo. Harika Songül. Songül kendisi atışa çıkacak. Birden dörde gelen top. Hızlı hücum. Blockout. Top Şevval'de. Takımımız harika savunuyor. Şevval. 10 dakika 57 saniye var. Ne yazık ki top ağlarımıza gidiyor. 2-0. Beyazıt. Direkt dibinden gönderdi. Long ball yakın bir top. Direkt dibinden gitti. 5'ten direkt gönderdi. Top gol oldu. Şevval çıkacak şimdi. Bir numaradan. Out. Ebu Bekir. Top ağlarda ne yazık ki. Şimdi Songül birden çıkacak.
Top ağlarımızda. Şimdi Songül atışa çıkacak. Bir numaradan gönderdi. Harika bir silme top. Çok güzel gönderdi. Bir yüksek atış ve gol ne yazık ki. Songül'ün tarafından top ağlarla buluştu. Harika bir silme. Bir sektirdi. Şimdi birden güzel bir top Songül'den sektirdi. Ne yazık ki top ağlarımızda. Şevval gönderdi topunu. O son anda tuttu. Şimdi birden atışına çıkacak.
0-0.
Top ağlarda. Kanat değiştiriyorlar. Songül gönderdi. Şimdi birden atışını gönderdi. Highball geliyor. 7 dakika 54 saniye var.
Durum 9-0. Bir penaltı kullanacak takımımız.
Blokladı. Pas at.
Şimdi direkt dibinden çıkacak. Birden güzel bir toplu. Araya giden topu. Aldı son anda. Şimdi bir numaradan 2'ye geldi Bekir. 3'e yaklaştı. Atışını gerçekleştirdi ve top ağlara gitti ne yazık ki.
Ağlarla yayın.
7 dakika varken mücadelenin bitmesine 10-0 teknik kaybediyoruz.
Yarınki maçımızda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Şimdi gel kapat Alperen. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Getir.